Bu gece kendine içli bir şarkı seç. Hadi. Gün doğumuna kadar uyuma. Aldığın bütün günahlarım aklına gelip bir karabasan gibi çöksün boğazına. Bu gece beni hatırla. Hem de hiç sevmediğin, hiç özlemediğin, hiç merak etmediğin halde öyleymiş gibi yaptığın için hatırla. Bir idamlığın son arzusunu düşünür gibi uzun uzun düşün beni. Çok haksızlık ettin çünkü, çok üzdün.
Hayatında
Biliyorsun, yok yereydi üstelik hepsi.
oğlum,
Ben de yeni yeni kabulleniyorum bütün bunları.
koy birini
Daha yeni yeni hazmediyorum aslında hiç sevilmediğimi. Şimdi sessiz harflerle usulca vedalaşırken seninle, bir Sezen şarkısı mırıldanıyor dudaklarım.
hadi dur o
Ben senin hayatından gittim oğlum. Hadi yerime koy birini koyabilirsen.
sen diye gittim oğlum.
Koy birini koyabilirsen.
Hadi bakalım unut unutabilirsen. Ben seni yudum yudum içtim oğlum. Hadi ol eskisi gibi olabilirsen. Uzak benden aşk, uzak artık. Kanun mudur yasaklı? Uzak benden aşk, uzak artık. Kanun mudur yasaklı? İnan içimde yok bir fesatlık. Alırım başımı giderim efeler gibi hey, efeler gibi hey.